Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan be, e, League of Legends videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün farklı bir e, mod olan e, şey modundayız. Ulti alıp değiştirme modu. Neydi modun ismi? Tam unuttum. Ulti e, farklı şampiyonların ultisini alıp değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Umarım güzel, eğlenceli bir video olur. E, ulti seçemedim. Sıkıntı o. Hangi ulti geldi bana ya? Video açacağım diye. Neyse. Artık yaparız. Fark etmez. Buradaki ayarlarım sıfırlanmış. Şu ayarları bir düzelteyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar böyle değişik oyun modları geldiğinde atmayı planlıyorum. Ee, yani sadece e, normal şey atmayı planlamıyorum ama yani şey de olabilir, dediğim gibi böyle modlar da olabilir. Ben tapa çıkayım. Bende hangi Renata ultisi var ya. Keşke Renata ultisi yerine başka bir ulti olsaydı da. Renato Renata'nın ultisi de kötü değil derken bota mı gidiyorum? Okey. De karşıda ne ultileri var? Okey. Jinx deneyeyim dedim arkadaşlar. Jinx biraz aslında zor olabilir ama e, bu maçta deneyesim geldi benim. E, şu Q W E'ye verelim. Onu çal çalasım çok geldi de. Neyse, yapmayalım öyle bir ibnelik. E, karşımızda kim var? Ona belki karşımızda kim olduğuna göre aa derken ya ayarları bu, bu muydu? Şu W çıkmasın ya otomatik ha. Ulan oyuncu hareketi, şunu da A'ya al. Tamam. Şu an ayarlarım tamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, T R'ye bayağıdır girmiyordum. Video çekmek için girdim. E, şöyle wardları alalım. Bu oyun modu arkadaşlar daha çok video istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten kanala abone olursanız güzel olur. Onda o kill'i de güzel çaldık bu arada. Çünkü kanala abone olursanız, like atarsanız benim yani yani şey demeyeyim tabii, video atarım da yani önerilenlere falan çıkarım. Kanalım büyür. Yani daha çok e, nasıl söylenir, İzlenme alırım. E, gerçekten sizin için bir tane like olabilir ama kanalım için gerçekten e, çok şey ifade, çok anlamı var bir like'ın. Atamadık ya. Neyse. Normalde orada bir nokta var arkadaşlar. O noktaya tıkladığınızda şu kaçmak lazım. Çok fena itledim. O noktaya baktığında şurası, şurada wardlar gide, gidiyor bu arada arkadaşlar. Oo. Hadi Yasuo. Öldük ya. Kötü attım flash. Yasuo'nu kesti mi? Kesti, güzel. Neyse, bir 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 kill daha almıştık. Yasuo'nun ultisi daha gel, e, Yone ultisi daha gelmedi Yasuo'da. Yasuo kaçabildi, tamam.
Bir şey, bir tane çizme alalım arkadaşlar. Çizme parası da bekleyeceğim. Şimdi Shen ultisi var. Aha, Zed'de. Ben Renata ultisi değil de Karthus veya Fizz ultisi seçebilirdim ya. Video açacağım diye düz seçtim ama Renata da kötü değildir ya. Renata ultisi de fena değildir. Ki gerçi Renata, Renata hiç oynamama rağmen yani ultisini... Gerçi ultisi bilmede ne var zaten, karşısına gelse öğreniyorsun. Güzel. Aa, farm kaçtı. Ee, şeyde iki kill var Nilah'ta. Bakalım nereye vardı atalım. Şu Drake'e vuralım bir tane. Alalım hatta. Güzel. Şunu da patlatalım. Şuraya da vardığımızı atalım. Çünkü karşıdan onu var. Oyna oyna oyna. Bu bu bu. Oy ne güzel kombaladık. Of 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 of. Oy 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 oy. Ne güzel kombaladık be. Ay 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 ay. Of of of. Fena komboladık ya. Benim o tam yöne. Kes şunu. Yok. Yetmedi. Yasuo açık bence. Bir tane plate alalım. Helalinden. Derken oturanı kesti ama öldü. Şu, şu plate'i zorlamam. Neyse zaten alamadık. Derken ben öldüm. Fena intledim. Ne yapıyorsun la? O ne yaptı? Ben şeye bakıyorum. E'nin manası ne kadar da zaten gerek kalmadı. Direkt çizme bitirip Kraken'a gidebilirim. Yasuo yetişti farmlara, güzel. Drake e, şu anda lane'e gidebilirim arkadaşlar. Yani dediğim gibi daha çok e, kanalda tabii solo queue, solo queue dereceli maçları da atabilirim. Ne bileyim A D carry de oynayabilirim. Farklı farklı. Belki ne bileyim e, Aram bile oynayabilirim arkadaşlarla. Ama dediğim gibi e, hangisini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz derken şunu da keselim abi. Çok güzel. O ultiyi yeme. Güzel. Keşke flash attığımda bende kalsaydı. Flash zaten üç dakikada geliyor diye atıyorum arkadaşlar bu oyun modunda. Şu alalım hızlıca.
Güzel. Güzel. Şu Blue'yu alabiliriz aslında da Nunu var karşıda. Neyse deneyelim, bir şey olmaz. Blue'yu da alıp base atabiliriz diyecektim. Attık. Normal kendi R'mizi de açtık. Ya bin iki yüz gold yapsam efsane olur da e, bin iki yüz yirmi beş gold yapsam çünkü item bitince base atmak istiyorum. Şuradaki şeylerden canımızı fullleyelim. Oradaki kuşlara gidecektim de bizim adam gitti. Şuraya bir ward atalım. Şunu patlatalım. Lan, lan şeye bastım yanlışlıkla. Has siktir ya. Ulan alışkanlık işte ya. D'ye bastım Renata ultisi atacağım diye. Has. Ulan. R'ye bastım ya. Ah be. Keser onu ya. Dal dal kesersin. Şuna gir. İlk önce şu. Yok ya, kesemez gibi. Tamam keser. Keser mi? Yok. Aa, tamam kendi ultisi geldi. Ee, Garen ultisi geldi, keser. Onu da keser. Hadi abicim. Turu, Turu hadi reis. W bir tane duvar atalım. Aa, Turu öldü. Oğlum Turu ne yapıyorsun oğlum? Karşı jungle'da e, Gromp alıyor onu derken bana ult. Of. Ay ay ay. Şey yeme onun ultisini. Güzel. Güzel. Bana atsa bu arada ben ölmüş olabilirdim. Bana atmadı. Allah razı olsun kardeş. Ama ultisini bana atsa güzel. Hayalet dansçıya gidebiliriz. Veya bombardımana da gidebiliriz. Bizim Blue'yu alacağım bu arada. Tapa çıkacağım. Şunu da alalım aga. Böyle R ile adam alacak şey yok mu ya? Aa, nasıl ultisi almış la? Nasıl ultisi ne? Oo, Garen hem kendi ultisi hem de Urgot ultisi var. Bayağı iyi bu arada. Combo yani. Şunu alalım. Salmayalım aga.
Şunları salmayayım. Ee, ona gitsem acaba bir iş yapar mıyım? Ananı sikeyim. Ultisi yok. Yok abi ya. Yok artık derken. Lan bir şey yap. Oyna. Ultim var. Kendi ultimi de attım. Al onu. Oğlum al onu be. Gerçi öldü. Oğlum al onu be. Neyse ben bota gideyim. Biraz daha kasmam gerekiyor derken bizim Yasuo bizim sekiz yüz K kardeşin abisinin ultisini alıp Allah'ım gözler. Garen Trundle Garen'e Garen ultisini atıyor. Muazzam bir oyun modu ya. Şunu al. Şunu al. Şundan al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Güzel. <laughs> Aga. Gelin kesek. Gelin beş. beş kişi girersek bu arada onlara var ya biz, biz kazanırız herhalde. Çalma be. Heh. Hadi oğlum. Keşke pasif şeyi bittikten sonra, kalkanı bittikten sonra atsaydım ya. Ya hay. Ben alayım. Tamam. Kötü değil, kötü değil. Kötü değil. Ya bunun nereden çıktı ya? Oy oy. Hadi oğlum. Tık. Bu arada Yasuo Yone çok güzel olur ya. Yone hem bak kendi reisiyle zıplatır. Sonra zıplattığı ya, ya Yone reisi Yone'nin ultisini zıplatır hem de Yone'nin ultisini zıplattığı için kendisi de zıplatır. Of fena. Yani Yone alırsam, Yone diyorum Yasuo olursam Yone ultisi gel- gelirse of efsane olur. <clears throat> Bakalım bizimki adamlara. Bizim adamlar işte. Hmm. üç, dört, beş, altı, yedi vuruşta alıyoruz. Böyle alttan gidelim. Oynayın aga.
Yakala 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 yakala. Vur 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 vur. Oğlum mana sıkıntısı çekiyorum ya. Hadi. Yok yok yok. Ben niye R'mi kullanmıyorum hiç? Şöyle kullanayım bari. Hadi. Ölmeden şunları şuna vurayım dedim de yok. Bizim Trundle Rift alıyor ya. Oğlum ne gerek var, o adam akıllı oyun oyna işte ya. Alışkanlık değil ya. Şey ultisini kullanmıyorum hiç. Onu çalsa güzel olur da çalamaz ki, çalar mı? Onu da kesemez ki. Ama ultisi var. Şey, şey geliyor. Neyse. Şöyle bir ulti denesem de dolmadım ki daha. iki, bir. Şuraya atayım. Tutarsa tutar. Tutmazsa. Ah be. Be çekmişler. O içe doğru. Şurada da, şurada alıyorlardır dedim de. Aga ne yapıyorsunuz be? Vur vur vur. Lan ben ne alaka? Hadi reset şey alayım hızı. Tamam güzel. Tamam güzel. O flash gereksizdi sanki ama biraz neyse. Oğlum! Ay senin yapacağın işi ya. Bana niye atıyorsun? Çocuğu Zed. Dene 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 kesmeyi dene la. Azıcık oyun oyna. Of of hayat of. Oy onlar ne? Herkes mi leşler oyunda? Oo Yasuo denk dedi. Wow. Bizim takım efsane gidiyoruz. Oy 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 oy. Verme F F'i. Ne F F'i lan? F F verilir mi oğlum?
Yok aga ben bunu bile eritemiyorum ya. Bu piç bana ulti atacak kesin. Gerçi ultisi gelmiş midir? Direkt şunu alacağım ya. Ya Zed senin ben. Adam gıcık etti. Bütün ultileri bana atıyor ya. Ya benim full al. Şunu, bunu bitirip direkt şunu gitmem lazım. Hadi oğlum onları kesin bari. O Garen'e ulti mi atıyorsun oğlum? O Garen hayvan gibi tank. Neyse kestik galiba. Tamam güzel. Şimdi bunu satsak parası yetmiyor zaten. Satmaya gerek yok. Bunu kesin aga. Güzel, ne çalın? Aa, bizimkiler intliyor arkadaşlar ya. Aa derken. Oğlum adam on dört seviye, ben on üç seviyeyim lan, bu ne? Güzel. Kim var? Garen'le Nautilus var. Benim item bitti aslında da. Ya bitmek üzere de. Oğlum bu int değil mi ya? Neyse vuralım, zaten Bloom var. Ulan senin yapacağın işi ya. Ulan sizin yapacağınız işi ya. Çok bariz int ya. Fenayız arkadaşlar. Fenayız. Başa belayız. Şu ebediyi bitireyim. Şu dom direkt buna gideceğim. Direkt yani. Şunu al, şunu al. Oğlum o şeyi salla. Kendi ultisi var mı Yasuo'nun? Yok. Hadi. Helal lan yine de. Şöyle deneyeyim de. Ulan la, yanlışlıkla aldım o klibi bu arada arkadaşlar. Lan bana... Bu nereye gidiyor? Turu usta nereye gidiyor?
Bu turu nereye gidiyor? <laughs> Ay kafayı yiyeceğim yemin ederim var ya, bir tane akıllı yok oyunda ya. Vallahi bir tane akıllı arıyorum ya, bir tane ya. Drake'i almışız la. Oğlum ben mi körüm, nasıl aldık lan o Drake'i? Büyük ihtimal körüm. Kim aldı? Suya çalmış, helal lan. Oğlum bunu, bunu Neşli ben nasıl tutayım ya? Neş olmasa rahat rahat tutarım minyonları da. Neşli neşli. La gelin gelin. Herkes gelsin buraya. Oha oha, o da tutmasın oha. Aga şuna bak ya, vuramıyoruz ki. Oğlum bu ne? Aa kaybettik. Bu ne? Gerçi normal de bu ne abi? O ne yapıyor lan? Çık çık ölme sen de. Ya aga ya. Süper ya süper. Süper çar Nilah süper efsane çar ya. Anasını satayım efsane çar ya. Direkt şunu alayım ya. Belki full item olduktan sonra bir şeyler yaparız diyeceğim de bok yaparız. Nilah, bu Nilah'a karşı ne yapalım? Ama kodumun Zed'ine bak ya. Şerefsiz ölecek hala bana deniyor ya. Ne koyayım? beş kişi üstümüze gidiyoruz yine adam bana bir şeyler atıyor ya. Şerefsiz. Piçe bak ya. Ne koyayım? Oğlum çık la. Her şeyi atıyorum senin çıkman için. Çık la.
Aga ne gerek var? Yok aga her şeyi ke- anca bunu kesebildim de o da hiç işe yaramadı. Minyonları tut bari. Yasuo. Oyun biraz daha uzasın. Biraz daha geç kaybedelim bari. Muazzam bir ulti Yasuo'dan. Lan vermeyin Efe. Bu oyun modunda Efe mi verilir ya? Şunu aga sat diyeceğim de. Vuruyorum ya ben yine de. Koş koş koş, yakala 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 yakala. Yakala yakala yakala. Yakala yakala yakala. Yakala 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 yakala. Ananı siyah tuttu bari. Psike yaramadı da tuttu en azından. Lan asist alayım diye. Yok aga yok. Ay ay ay. Şuna bak abi, şuna bak ya. La şuna bak. Adam demeye yemiyor. Ne biçim şampiyon bu? Nasıl satayım bu ne biçim şar ya? Şuna bak hala yemiyor. beş Yasuo kendi ultisini attı. Yone ultisini attı. Hala yemiyor damage. Wow. Muazzam çar ya. Biter mi ki? Biter galiba. Şuna bak anasını satayım. Çara bak nasıl çar yapmışlar ya. Adam damage yemiyor ya. Bak vurmasını geçtim. Damage yemiyor adam. Güzel zengin olduk. Ananı sikeyim. Oha! Oğlum o nasıl bir çar ya? O nasıl bir çar? Oğlum hala yemiyor la damage.
Lan ye onu, onu nasıl yemedin ya? Lan amına koyayım, rezil olduk ya. Of. Muazzam oyun ya. Efsane oyun ya. Adam damage yemiyor amına koyayım. Neyse arkadaşlar. Bitsin de bir videoda bitirek ya. Baksana baksana bak bak bak. Aatrox'tan damage yemiyor. Öyle bir çar ki. Neyse arkadaşlar, benden bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.